Açıklamada şu bilgilere yer verildi: aylıklarını her ay alanlara, Temmuz'da bir aylık tutarında aylık farkı ödenecek. Aylıklarını üçer aylıklar halinde almakta olanlardan, Mayıs, Haziran, Temmuz dönemindekilere Temmuz'da bir aylık tutarında, Haziran, Temmuz, Ağustos dönemindekilere Temmuz ve Ağustos'ta iki aylık tutarında, Temmuz, Ağustos, Eylül dönemindekilere ise Temmuz, Ağustos ve Eylül'de olmak üzere üç aylık tutarında aylık farkı tahakkuk ettirildi. Emeklilikte dikkat çeken ayrıntı. Erken emeklilik sağlıyor. Emekli olmak isteyen milyonlarca vatandaşı ilgilendiriyor. Erken emeklilik fırsatı sağlıyor. Uzman isim emeklilik ile ilgili bilinmeyen detayları anlattı. İşte emeklilik ile ilgili merak edilenler. Emeklilikte dikkat çeken detaylar ortaya çıktı. Posta yazarı Ekrem Sarısu emeklilik ile ilgili bilinmeyenleri aktardı. Memuru, emeklisi herkesin beklediği Haziran ayı enflasyon oranları ne zaman açıklanacak? Haziran ayı enflasyon oranlarının açıklanması herkes tarafından dört gözle bekleniyor. Haziran ayı enflasyon oranının açıklanması ile birlikte altı aylık enflasyon oranları açıklanmış olacak ve maaşlara gelecek zamlar belli olacak. Emekli, memur ve asgari ücretle çalışan her vatandaşın dört gözle beklediği oranlar ne zaman açıklanacak?